Arkadaşlar, ben Yunus. Ben bugün ne mi oynuyoruz? Silah oyunu oynuyoruz. Evet. Silah oyunu. Arkadaşlar, bu oyun çok zevkli. Ben çok seviyorum. Yani bir numara diyebilirim yani. Benim en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi silah. Oyunlarım, oyunlardan, silah oyunlardan bir tanesi. Çok seviyorum. Öneririm. Adımız burada. Burada. Hani şu ortada dünya gibi olan bir tane şey var ya, iki tane adamın ortasında. İşte adı o, yazarak bulabilirsiniz. İsterseniz oyuna geçelim. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben Yunus. Oyuna başlıyoruz. Evet, şimdi oynayacağımız harita şu en baştaki. Üstünde şey T M D A T H Mat falan filan yazıyor ya, işte o. İşte. Oyun açılsın, geliyoruz derdim de. Ne başladı ya. Hadi oyuna başlıyoruz. Size seyirli izlemek, bana da keyifli oynamak kaldı. Hadi başlayalım. Burada konsantre, konsantre olmam gerekiyor, o yüzden. O yüzden pek konuşacak gibi değilim. Yani konuşurum belki pek. Çünkü bu konuşmayı çok severim. Ne bileyim, konuşmak insanın sanki içine akıyor. Öyle gibi, bunun gibi bir şey oluyor yani. Ah be, adamı tam da öldürecektim. Oyun aslında şimdi başlıyor. Oyun çok güzel. Önlerini öneririm. Bir türlü konuşamadım. Öneririm. Yani çok güzel. Ben bu oyunu çok seviyorum. Yani sayıyorum da kardeşim yani. Laf edeniz bak bu silahla döverim ha. Kafasına. E, benim mermi sıkmadı ya. Oğlum benim mi mermide sıkıntı var yoksa adam mı kötü var ya? Gelin la. Atara atar gidere gider. Bizim tek kaybımız canımız olurdur oğlum. Adam buradaymış. Oo bak. Onun şeyi güzelmiş ha. Ben tam bıçağı atayım bunu. Ah be, tam da alacaktım. Atara atar gidere gider. Baba şampiyon, bu bize gider. Atalım bıçağı. Bıçağı atamıyoruz doğru ya. Neden atamıyoruz biliyor musunuz bıçağı? Çünkü bıçak anış. Anlat ki ben silahımı atmışım.
Lan silahımı almam gerekiyor, silahımı. Aldım mı silahımı almışım. Tamam bekle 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 geliyorum kanka. Öldürmüşsün merak etme. Lan ne? Sen yanlış kalkıyorsun oğlum. Of güzel. Bu arada oyunda gösteren şey. Ha adam oradaymış. Ananı. Tövbe. Küfür, küfürü ağzı. Nanay. Ben hiç küfür etmem oldu bir anda. Korktum ya. Korktum, o yüzden ağzımdan öyle bir kelime çıktı yani. Özür dilerim. Böyle böyle son olduğu için korkabiliyorsun. O yüzden yani. Aa, geçmiş. Ah be. Özür dilerim arkadaşlar. Bu arada bu oyunu bol bol oynayacağız yani. Uzun video olacak söyleyeyim. Ah be. Adam arkamdaymış. Ana. Adam beni nereden gördü? Bekle kardeşim sen. Sana şuradan bir temiz. Aga aga. Aga kaçtı o. Neyse bana kısmet değilmiş. Ne yapalım? Çektim. Bu arada lisede kaçıncı bilmiyorum ama bayağı bir ilerideyim ya. Ya. Ama canım azdı ya. Canım azdı ama. Hileciler var abi. Çek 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 çek. Çekelemeciler var. Ama ben nasıl tekliyorum? Ben nasıl tekliyorum kardeşim? Ne? O ne? Ben yanlış görmedim değil mi? Adamlar nasıl hızlı yükseldi? Ne? Ne? Evet. Benim soyadım anime. Yeşilimse anime. Adamları bekliyoruz ama adam çıkmıyor.
Adamlar direkt dibimizdeymiş ya. Koş koş. Sen herkesin. Sen sen sen. Abi özür dilerim abi. Tamam. Oğlum. İşin bitti oğlum senin. Kaç adam. Canım azdı. Ha, adam arkamdaymış. Adamlar bize çok yaklaştı. Ah, öldürdü. Yoksa yenecekler miydi? Hayır. Telefon uçtu. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Telefon uçtu. Çok korktum, telefon uçtu. Telefon. Ne kadar arkadaşlar. Bekleyin, ben anneme hesap verip geliyorum. Arkadaşlar bedelimizi ödedik, geldik. Evvelallah buradayız. Hemen iki saniye bedeli ödedik. Geldik. Ama telefon. Bak şurada duran çocuk yüzünden. Benim bir kaydı elimden iki metre uçtu ya. Şaka yapmıyorum, gerçekten o kadar uçtu bu arada. <laughs> Çok komikti. Ama telefonumdan olacaktık az kalsın. Allah'tan telefonumda kılıf vardı, bir şey olmadı. Allah korusun. Biraz inşallah öyle bir şey yaşamayız. Yoksa nanay. Biz nanay. Ben bir şey olmaz. Ay, oyun çok korkunçtu. Ay çok korkmuştum ya. O saniye yani çok korkmuştum söyleyeyim. Ay çok korkmuştum <laughs> harbiden, o neydi be? Telefon bir anda elimden uçtu. Bir baktım elimde telefon yok. Bakıyorum böyle etrafa, telefon nerede diyorum. <laughs> Bir baktım yerde. Çok komikti harbiden bugün. Benim olsa anlatırdı da. Keşke olsaydı ya, kamera açık olsaydı. Hadi hızlıca koşalım. Selamünaleyküm. Aleykümselam, baba sıkı. Abi. Adamlar ne dedi ya? Sen kimsin lan sen? Sen kimsin lan? Sen, sen bedeli ödedin mi oğlum? Ay bana ne oldu ya? Oo. Impossible.
Ama oyun sarıyor mu sarıyor. Böyle olmuyor kanka. Ben oyuna öyle bir odaklanmışım ki soramam. Sorsam söyleyemem. Yani o yüzden o kadar çok odaklanmışım ki telefon elimden uçtu. Ay arkadaşlar, neyse, bugünün de ödülünü ödedik. Görüşürüz.